Sevgili öğrenciler, değerli öğrenciler, bugün Türkçe dersindeki konumuz, dil bilgisi konumuz zarf, belirteç konusu. Zarf dediğimiz zaman ilk aklımıza gelen, bilinçaltımızdaki ne? Mektup zarfları var. İçlerine son zamanlarda mektup yazıp koyup postaneden göndermiyoruz ama o zarfların içerisine para koyup düğünlerde, bayramlarda, seyranlarda neyse hediye veriyoruz yakınlarımıza, tanıdıklarımıza. Öyle değil mi? O geliyor. Ama şu anki e, dil bilgisi zarf konusu tabii ki içine para koyduğumuz o zarf değil. Yazıyoruz hep birlikte. Zarf, belirteç. Eş anlamlısı belirteç. Neyi belirtiyor bakalım bu zarf? Zarf olan sözcük ya da sözcük grubu cümlede fiilleri etkileyen sözcükler. Evet. Fiilleri yazıyoruz, tanımını veriyorum. Fiilleri, fiilleri noktalı virgül, durum, zaman, yer yön, miktar ve soru bakımından ve soru bakımından etkileyen sözcüklere etkileyen sözcüklere tırnak içinde yazıyoruz. Zarf, parantez içerisinde de belirteç, tırnak kapattık, denir. Hemen örnekler. Örnekler ile tanımı somut hale getirelim, anlaşılır hale getirelim. Tanım anlaşılmayabilir. Ama örnekler içerisinde o tanım daha da anlaşılır hale gelir. Evet. Birinci örneğimiz ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Demişti ki zarf olan sözcük, belirteç olan sözcük fiili etkiliyor, çekimli fiili etkiliyor. Çıkacaksın, bakın burada cümlenin ortasında çekimli bir fiil, çekimli fiilleri görmüştük.
Gelecek zaman kipiyle çekimlenmiş. Şimdi nasıl etkilemiş? Bakın ben çıkacaksına nasıl sorusunu yöneltiyorum. Nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. Çıkma işini nasıl yapıyor? Ağır ağır. Yavaş yavaş. Bakın çıkma eylemini nasıl yapıldığını ifade ediyor. Yavaş yavaş yapılıyor. Merdivenlerden çıkma eylemi, çıkma hareketi yavaş yavaş yapılıyor. Burada ağır ağır sözcüğü çıkma eylemini ne yapmış? Etkilemiş. Nasıl yapıldığını, çıkma eyleminin, çıkma hareketinin nasıl yapıldığını anlatıyor.
Neden sonuç?
Nasıl? Burada durum belirtiyor. Evet, durum belirtiyor. Dolayısıyla buna ne diyoruz? Zarf belirteç diyoruz. İkinci örneğimiz öğrenciler öğrenciler beni dikkatlice dikkatlice dinliyor. Şimdi burada fiili buluyoruz. Dinliyor. Bakın çekimli fiil burada. Dinliyor sözcüğü şimdiki zamanla çekimlenmiş. Soruyorum şimdi dinliyor çekimli fiiline. Nasıl sorusunu yöneltiyorum bakın. Çekimli fiili etkileyen sözcük belirteç diye ona soruyorum.
Evet.
Nasıl dinliyor?
Nasıl?
Evet, cevabı ne?
Dikkatlice.
Evet, dikkatlice. Öğrenciler nasıl dinliyormuş beni?
Dikkatlice.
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 Dikkatlice burada nedir?
Belirteç.
Belirteçtir. Çekimli fiili etkilediği için. Belirteç. Daha çok belirteç sözcüğü kullanılıyor yeni kitaplarda, soru bankalarında sevgili öğrenciler. Bundan sonra belirteci kullanayım. Hem zarf hem belirteç demiştim ya.
Hocam bir şey.
Belirteç diyeyim. Evet.
Hocam genellikle be- belirteç ilk başta geliyor değil mi?
Yani şöyle, genellikle tabii fi, çekimli fiillerden önce geliyor. Doğru, genellikle öyle. Ama burada da bakarsan yine çekim fiilden önce gelmiş. Burada da öyle. Genelde öyle. Evet, örneklere devam ediyoruz. Sıradaki örneğimiz, devam ediyoruz örneklerimize, belirteçle ilgili örneklerimize devam ediyoruz. Gençler, anlıyoruz değil mi? Bakın sizler de örnek verebilirsiniz. Arkadaşım, arkadaşım çok iyi, çok iyi top
Oynuyor.
Hocam bir şey değil mi?
oynuyor. Evet.
Hocam arkadaşım e, çok çok ders çalışıyor.
Evet, ne, ne kadar çalışıyor? Çok orada miktar zarfı oluyor. Doğru. Şimdi önce çekimli fiili buluyoruz. Çok iyi top oynuyor.
Oynuyor.
Na, nasıl oynuyor?
Nasıl sorusuna?
Bakın yine soruyorum. Nasıl oynuyor?
Çok Nasıl? Çok iyi.
Çok iyi.
Çok
İkisi de burada. Nasıl iyi? Ne kadar iyi? Çok iyi. Aslında buradaki çok miktar zarfı ama nasıl oynuyor? İyi oynuyor diyelim.
Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Doğrusu evet.
Ee, arkadaşım ay o usul usul kitap okuyor.
Usul usul olur. Nasıl okuyor? Usul usul. Güzel.
Geçin hocam kolay oldu. Hocam ben de söyleyebilir miyim?
Devam edelim. Devam edelim.
Hocam
Hocam ben
Bakın.
arkadaş kamera şeyler atıyor.
Nasıl?
ben söyleyebilir miyim?
Evet.
Kardeşim azıcık yaramazdır.
Bir daha söyler misin?
Kardeşim çok az yaramazdır.
Azgın.
Çok azıcık.
Evet. Az yaramazdır. Ne kadar az olur miktar zarfı.
Yani miktar.
Şimdi devam edelim bakalım. Ne demiştik tanımda?
Üstüne kardeşim dövüyor.
Fiilleri durum olarak, zaman olarak, yer, yön, miktar olarak soru bakımından etkileyen sözcüklerdir.
Zaman. Yer, yön. Yer. Yön. Etkileyen sözcükler oluyor.
Şimdi zamana geçelim.
Çok az
Yaz kış, yaz kış demeden, yaz kış demeden çalışıyor diyelim.
Denize giriyor. Çalışıyor.
Evet, yaz kış demeden çalışıyor.
Kardeşim sesini dövüyor.
Çalışıyor burada, çalışıyor çekimli fiilimiz. Şimdi ona ne zaman sorusunu soruyoruz bakın. Ne zaman çalışıyor? Ne zaman? Yaz kış. Yaz kış. Bakın çekimli fiil yaz kış sözcüğü zaman bakımından etkiledi. Zaman bakımından etkiledi. Yaz kışta nedir? Belirteç. Örneklerimize devam edelim. Ne kadar çok örnek o kadar pekiştirir, anlaşılır.
O kadar pekiştiriyor.
Ne kadar az örnek konu o kadar havada kalır, asılı kalır, anlaşılmaz, soyut kalır konu. Sevgili öğrenciler, onun için hep e, bol bol örnek vermeye çalışıyorum, dikkat ettiyseniz.
Ben bilmediğimi niye yazdırdınız?
Diğer örneğimiz gece gündüz, gece gündüz kitap okuyor.
Ben dedim çalışıyor.
Gece gündüz kitap okuyor. Okuyor çekimli fiilimiz. Ne zaman okuyor? Ne zaman sorusunu yöneltiyoruz. Bakın önemli bu da. Ne zaman? Gece gündüz. Gece gündüz yine burada nedir? Belirteç çekimli fiili zaman bakımından ne yaptı? Etkiledi. Sıradaki örneğimiz yazın tatile gideceğiz. Yazın, evet, yazın tatile
Ne zaman gideceğiz? Yazın.
Tatile gideceğiz. Gideceğiz yine çekimli fiilimiz. Soruyoruz fiile. Ne zaman gideceğiz? Ne zaman? Yazın. Bakın burada belirteç. Zaman bakımından fiili etkiliyor. Sıradaki örneklere devam edelim. Hey Mikey, Varek. Nasıl gidiyor? Değil mi?
İyi.
Sıradaki örneklere devam edelim. üç dört örnek daha verelim. Ondan sonra zaman zarfına geçeriz. Biraz ara veririz. Karşılıklı konuşuruz.
on dakika sonra zaten teneffüs hocam.
Oh. Ailemi, ailemi çok
Aynen. Seviyorum.
seviyorum ya da özledim de olur. Seviyorum. Bakın seviyorum.
Durum, durum.
Şimdi ne kadar sorusunu yöneltiyorum bakın. Ne kadar seviyorum? Çekimli fiile soruyorum.
Çok.
Ne kadar çok? Bakın bu da belirteç.
Durum olmaz mı? Durum.
Yok. Burada miktar belirtiyor. Belirteç, zarf.
Çok diyor. Bir şey belirtiyor çünkü.
Sen gördün.
Çok.
Miktar, miktar anlatıyor.
Miktarını belirtiyor.
Çok olmasaydı.
Sev, evet, sevgi duygusunun miktarını ifade ediyor. Sıradaki örneğimiz.
Hocam biz de sizi çok seviyoruz.
Allah razı olsun, sağ olun. Miktar belirten, biraz önce bir örnek vermiştik ya.
Hocam sizi seviyoruz hocam.
Yine orada miktar zarfı vardı.
Evet.
Hangisiydi o örnek? Sen söylemiştin ya. Çok iyi top oynuyor.
Ben söylemiştim hocam.
Evet, ne demiştin? O örneği bir daha ver bakalım.
Arkadaşım çok iyi.
Çok iyi to- arkadaşım çok iyi top oynuyor.
Arkadaşım çok iyi.
Ne kadar iyi oynuyor?
Evet, top oynuyor. Bu örnek önemli. Bakın bu örnek önemli çocuklar. Oynuyor çekimli fiildi. Nasıl oynuyor demiştik?
Çok iyi.
Çok iyi.
Nasıl oynuyor demiştik? İyi.
İyi.
İyi belirteç demiştik.
İyi belirteç.
Şimdi iyiye soruyoruz.
Çok.
Bakın belirteç olan sözcüğe de sorabiliyorum ben.
Ne kadar iyi?
Yani belirteç olan sözcük kendisi gibi belirteç olan sözcükten de önce gelebiliyor. Yani bir zarf diğer bir zarfı etkileyebiliyor oğlum.
Hocam burada ne kadar iyi oynuyor diyoruz.
Evet.
Çok iyi oynuyor.
Aferin. Ne kadar iyi oynuyor? Çok güzel. Çok. Çok burada miktar ifade ediyor. Dolayısıyla bu çok da burada nedir? Belirteçtir. Sıradaki örneğimiz.
Ben vereyim mi?
Şimdi farklı bir soru yönelterek
Ben vereyim mi hocam?
Bekle oldu.
farklı bir anlam katan belirteci bulacağız.
Akşama, akşama siz de eve gittiğinizde girin, beğeni yapın, destekleyin mübarekler.
Hocam ben vereyim mi? Hocam ben vereyim mi? Ben veriyorum. Hocam örnek ben vereyim.
Evet, ver bakalım. Kedi, kedi
Kedi yemek yiyor.
Yürü git lan.
ağaçtan
Düştü.
aşağı indi. İndi burada çekimli fiilimiz. Soruyorum şimdi. Çekimli fiile soruyorum bakın. Nereye indi? Nereye? Aşağı. Burada aşağı sözcüğü yer yön ifade ediyor. Belirteçtir. Belirteç.
Hocam uzun ama söyleyeyim mi yine de?
Ben bir örnek, bir örnek daha vereyim ondan sonra.
Hadi hocam.
Evet. Nasıl?
Beş dakika burada hocam.
Hocam örnek vereyim mi?
Tamam. Bir, bir örnek daha vereyim. Lütfen, lütfen
Derste dinleyelim.
ileri
Gidelim.
gidelim. Bakın gidelim burada çekimli fiil. Soruyorum. Nereye sorusunu? Nereye sorusunu soruyorum. İleri. Bakın yer yön belirtiyor. Yer yön belirtiyor. Belirteç. Son örneğimi veriyorum. Onu da şuraya yazayım. Niçin dinlemiyorsunuz? Dinlemiyorsunuz. Burada dinlemiyorsunuz çekimli fiil. Bakın niçin de belirteçtir. Hani fiilleri soru bakımından etkileyen sözcükler de belirteç olabilir demiştim ya. Burada niçin de belirteçtir. Sevgili öğrenciler, bu örneklerde şunu gördük, şunu anladık.
Örnek.
Belirteç zarf olan sözcükler, zarf olan sözcükler fiilleri durum bakımından, yer yön bakımından, miktar bakımından, zaman bakımından ve soru bakımından etkiliyor. Doğru mu?
Evet.
İşte bu tür sözcüklere biz ne diyormuşuz?
Ne diyor?
Belirteç, zarf diyoruz.
Belirteç. Hocam ben vereyim mi? Son.
Sonlandıralım.
Hocam örnek vereyim mi?